HDI Sigorta'nın sunduğu program devam ediyor.
Sansürsüz Futbol'da 3. partta sizlerle birlikteyiz. Bu sefer Ekvator'da oynayan bir oyuncuyu inceleme altına alacağız. Arjantin Ligi'ndeydi. Şu an 2 sezondur Ekvator Ligi'nde oynuyor. Lorenzo Faravelli. Orta sahada oynuyor. 28 yaşında ve 1.77 boyu. Ben incelediğimde oyuncuyu bu Ekvator Ligi oyuncuya yaramış ve golcü bir oyuncu olmuş. Biraz da senden dinleyelim oyuncuyu.
Aynen öyle. <laughs> İyi bir inceleme olmuş. Yani çoğu insanın tanımadığı bir oyuncudur bu muhtemelen. Benim de özellikle son dönemlerde böyle Türkiye Ligi'nin orta sıra takımlarında hayal ettiğim bir oyuncu. Özellikle hani takım bazlı izleyen varsa hani nereler için konuşuyoruz, önden onu bir verelim. Benim hayal ettiğim Türkiye Ligi'nin Anadolu takımları dediğimiz takımlarında bir maestro. Dediğin gibi Arjantinli, 28 yaşında ama sanırım son 2 sene bir kenara bırakırsak çok da kariyeri parlak olan bir oyuncu değil. Evet, yetenekleri hep biliniyordu. Arjantin'de oranın 5 büyükleri dışındaki takımlarda hep oynamış. Ve o takımlar arasında geçiş yaptığında da hep bedelsiz transferlerle çok fazla dikkat çekip bonservis karşılığı transfer yapabilmiş bir performansı yoktu. Ta ki Ekvador Ligi'ne gidene kadar. Ben Ekvador Ligi'ni daha önce de geçen hafta da bahsetmiştim. Çok severim diye.
Evet.
Ekvador Ligi hani adı kulağa biraz hoş gelmiyor diye düşünüyorum insanlar için. Çünkü yani Ekvador Ligi'nden hani kim çıkmış ki gibi bir şey vardır. Aslında öyle değil. Ekvador Ligi'nin yetiştirici takımları birkaç tane var ve onlar Güney Amerika liglerinde, Copa Libertadores'te, Sudamericana'da ya da takımların transfer dönemlerinde baktığı yerler olarak dikkat çekiyor. Del Valle takımı da bunların başında gelir. Ekvador'da tamamen yetiştirici bir takımdır. Faravelli yetiştirme değil, sonradan transfer Del Valle'ye ama onunla birlikte hem Del Valle takımında büyük bir çıkış oldu hem de Faravelli 28 yaşındayken, 27 yaşındayken tamamen kendini buldu. Benim takibim oyuncuyu tabii ki Arjantin'den. Ekvador'da performansı artınca değil ama şu anda hani Türk oyuncularda çok fazla olur ya, 27'ye kadar hep bir sallanırlar. Anadolu kulüplerinde 28'de olgunlaşır, 29'da olgunlaşır. Faravelli tam olarak bunu yaşıyor. Oyunu çok olgunlaştı. Tamamen saha içinde lider. Biraz oyuncudan bahsedeyim teknik özelliklerinden istersen, sorun yoksa.
Hı hı. Yani sorum üzerinden şöyle, hani asist katkısı az ama golcü bir oyuncu. Onu biraz analiz etmeni isteyeceğim. Nerede oynar? Yanında nasıl oyuncular oynamasını ister? Onu soracağım biraz.
Şimdi temel özelliklerinden bahsedeyim hiç tanımayanlar için.
Hı hı.
Merkez orta saha oyuncusu.
Zaman zaman 10 numarada görevlendiriliyor. Zaman zaman oyun kurucu kanat gibi görevlendiriliyor. Ama daha çok 8 numara olarak bildiğimiz pozisyonda. Orta sahanın merkezinde, oyunun tamamen merkezi. Zaman zaman bu regista denilen ya da 5 numara gibi tabir edilen savunmanın önünde teknik oyuncu pozisyonunda da savunmanın önünden oyun kuran oyuncu rolünde de oynadığını görüyoruz. Yani merkez orta sahanın hemen hemen her yerinde oynuyor. O yüzden hani şöyle istatistiklerine baktığınızda yıl yıl değişmiş olabilir.
Evet.
Bazen savunma önü oynamıştır bazı takımlarda. Bazen 10 numara oynamıştır birkaç maç. O yüzden gol katkısı çok değişiyor. Önemli olan oyuna katkısı. Oyuna katkısı çok yüksek bir oyuncu. Şöyle sağ ayaklı, 1.77 gibi bir boyu var. Zayıf bir oyuncu aslında. Fiziksel dezavantajı varmış gibi duruyor orta saha kalabalıklığında. Ama pas hızı, oyunu ve oyuncuları görme yeteneği. Bazı oyuncular ayağına top gelmeden her yeri görür tık tık. Çok fazla temas almadan oynarlar. Faravelli biraz böyle. Bunun dışında o kısa kısa mesafeli driplikleri de olan ve o yüzden o sıkışık oyunda da çok fazla baskı yemeyen bir oyuncu. Nasıl örnek verebilirim bunu? Hani Alper Potuk'ta vardır. İlk bir topu atar, bir iki dürtmede iyi driplingçidir.
Evet.
Faravelli'de de bu var. Hani o Alper Potuk'un merkez orta saha oynadığı ve parladığı Eskişehirspor'daki dönemine topu bir anda alıp gitmesi ama bunu hani kaleye kadar da gitmez, kanattan bir bindirmesi yoktur.
Topu bir anda alıp gitmesi.
Hani sıkıştığı zaman bir iki dürtmesi Faravelli'nin kendi oyununu rahatlatıyor. Onun dışında ayak tekniği, ters topları savunma önünden alır. İleri çıkan sağ beke, sol açığa uzun toplar atar. Bu konularda çok başarılı. Ama hani soru işareti bırakan bizde şu: bu zamana kadar oynadığı Arjantin Ligi takımlarında bunları yapamamış olması. Del Valle'de yapıyor. Biraz takımı onun üzerine inşa ettiler ve takım arkadaşlarını buldu. Bu bir soru işareti. Yani transfer olduğunda X bir takıma, kıta dışına kendine uygun bir takım bulamazsa nasıl bir tepki verir? Bu bir soru işareti.
Aslında sorunların bir tanesi de oydu. Oyuncu Arjantin ve Ekvator Ligi'nden başka bir ligde şu anda performans sergilemedi. Olası bir Avrupa performansı, yaşı da 28. Nasıl bir uyum sağlar? O da alınacak bir risk mi sence yani?
Dün bir Güney Amerikalı spor yazarının tweetini gördüm. Tam da hiç alakasız araştırıyorken değil, önüme düştü. Bu takımda bir de Ortiz var.
Hı hı.
Ortiz ve Faravelli 5 sene önce olsaydı Avrupa'nın büyükleri şu an transfer teklifi Yani 5 yaş daha küçük olsaydı transfer teklifi yapıyordu yazmış. Yani 23 yaşında olup da bu yeteneklerini sergiliyor olsaydı muhtemelen işte bir Sevilla gündemine gelebilecek bir oyuncu.
İyi, aynen.
28, yani neden böyle bu yaştayken kendini bulabildi? Yani hem lig değişimi hem ona uygun bir takım. Bu arada evlendi, çocuğu oldu. 1 yaşında çocuğu var.
İşte bu da aile yaşantısının aslında futbolcu için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterebilir bize.
Evet. Yani bir düzene girdi. Bu sosyal analiz de önemlidir. Hayatında ne oluyor, neye göre performansı artıyor, azalıyor.
Bunu geçen program konuşmuştuk. Sadece oyuncunun saha içinde değil aslında saha dışında çok iyi analiz edilmesi gerektiğini. Bu da bizim için bir örnek aslında.
Evet, yani saha dışı bir disiplinsel sorunu var mıdır? Sakatlık sorunu var mıdır? Ne yapıyor? Sosyal medya kullanımı bile çok önemli. Yani bir Diagne'den <laughs> örnek verebiliriz.
Evet.
Uç bir örnek belki ama aşağı yukarı onların da incelenmesi gereken taraflar. İşinde gücünde diye bir laf vardır ya Türkiye'de. Hani Faravelli en azından son 2 senedir işinde gücünde ve evinde bir oyuncu. Onun da bir yansıması olabilir. Sözleşmesi devam ediyor. 2022 Aralık sonuna kadar sözleşmesi var. Bu da demek oluyor ki şu an almak istiyorum diyen bir bonservisi bedelini çıkarmak zorunda.
Var mı kafanda bir bonservis bedeli bu oyuncu için?
Aslında şöyle var. Ama hani geçen sene bedelsiz transfer yaptı bu oyuncu. Burada belki scouting'in önemini anlıyoruz. Oyuncu performans verdiğinde onu almaya çalışmak sizden bir para çıkartıyor. Ama performans vermiyorken onun verebileceği performansı analiz etmek esas scouting'in önemi orada. Yani Del Valle takımı bu performansı öngörüp bedelsizken transfer etmiş. İyi bir iş yapmış, iyi bir scouting sonucu. Ama siz şimdi fark ediyorsunuz çünkü performans veriyor. Bu sefer bir bedeli oluyor. Tahminen 1,5 milyon euro, 2 milyon euro gibi bir bedeli çıkarırsanız yazın Del Valle oyuncuyu bırakır. Oyuncunun da maaş beklentisi Avrupa'ya geldiğinde zaten sizi çok fazla sıkıntıya düşürmez. Makul maaşı oynar. Ama dediğim gibi bonservis bedelini 1,5-2 milyon euro. Bu da Anadolu takımlarına uygun olduğunu düşünüyorum demiştim. Anadolu takımları için tabii ki biraz fazla bir bonservis bedeli. Ancak elindeki böyle bir oyuncudan para kazanacak da o transfer döneminde düşünebilir. Ama sonuç olarak oyuncu takip edilmesi gereken 2022 Aralık sonunda sözleşmesi bitiyor. 2021'in ortasındayız.
Bir dahaki senenin kış transfer dönemine.
Gelecek sene görüşürsün, anlaşırsın ve bedelsiz kalacağı zaman. Oyuncular zaten yani Ekvador'dan Avrupa'ya, Türkiye'de onlar için bir Avrupa sonuç olarak. Çok fazla Avrupa'ya çıktıklarında Güney Amerikalı oyuncular lig ayrımı çok fazla yapmazlar.
Evet.
O yüzden takip edilmesi gereken, sözleşmesi bitmeye yakında bir transfer olursa hem mali anlamda hem sportif anlamda iyi bir transfer olabileceğini düşünüyorum. Hani olumsuz özelliklerinden de bahsedeyim. Olumlularda çok fazla saha içi lideri, bir takımın maestrosu olabilecek, size merkez orta sahada takımı çekip çevirecek bir oyuncu olduğunu söyledim. Ön tarafta oynatıldığında da istatistik katkısını sen söyledin. Bu sene Copa Libertadores'teki kıtanın uluslararası kulüpler bazında en büyük kupası, Avrupa'nın Şampiyonlar Ligi olan kupasında Del Valle'de 6 maçta 4 gol attı ki bu bir merkez orta saha oyuncusu için hayli yüksek bir rakam. Olumsuz özelliklerinden bahsedecektim. Yani defansif katkısı tabii ki hani aldım defansif orta saha olarak kullanıyorum dediğinde sizi tatmin etmeyecek bir.
Bu o zaman Anadolu kulüplerimiz için çok sıkıntılı bir durum olacaktır. Çünkü onların orta sahada aradıkları ilk tarzda oyuncu böyle defansa da yardım edebilen, kapanan takımlar için özellikle.
Evet. Ya aslında şöyle, büyüklerle oynarken öyleler ama kendi aralarında oynarken de fark yaratmaları gereken bence teknik özellik biraz orta sahalarının o domine edebilmesi maçı. Evet, belki 3 büyükler deplasmanına geldiklerinde Faravelli onlara bir sıkıntı yaratabilir defansif katkı anlamında ama ligin genelinde de böyle bir zaaf ortaya çıkartmayacaktır. Şut konusunda yani bu kadar teknik özelliklerini öne çıkardık ama şut konusunda öyle olağanüstü bir yeteneği yok. Daha çok oyunu yönlendirme konusunda. Evet, gol katkısı da çok vermiş ama hani işte önü açık buldu, Faravelli buradan vurur, muhtemelen gol olur diyeceğiniz kadar bir şut yeteneği de yok.
Hı hı.
Olumsuz özelliklerinden de bunu sayabilirim.
Çok teşekkürler analizlerin için.
Ben teşekkür ederim.
Sansürsüz Futbol'da Scout'un Gözünden programının bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yepyeni oyuncularla görüşmek üzere.
HDI Sigorta sundu.